Arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Kanalımın güzel insanları. Vallahi şöyle söyleyeyim, sabahtan beri geziyorum. Birçok yere gittim. Tık yok. Tık yok. Vallahi tık yok. Hiçbir şey bulamadım. Dedim ya size yeni yerler arayacağım diye. Hep aynı araziden siz bıktınız. Ben de bıktım. Usandım yani. Artık değişik yerler keşfetmeye çalışıyorum. Bugün sabahın köründe kalktım. Birçok yere gittim arkadaşlar. Burada yaşantı var belli. Tuğlalar falan var ama sıkıntılı bir bölgedeyim. İnşallah başıma bir iş gelmez. Korkarak da arama yapacağım şimdi. Şu anda elimde hiç para yok. Bir de size kötü bir haberim var. Pointer'ım yok artık arkadaşlar. Niye yok? Şu şerefsiz motoru yaptırmak için birçok masrafa girdim. Arka lastik değişti, karbüratör değişti, gaz teli değişti, fren teli değişti. Dolayısıyla bütçe biraz sarsıldı. Pointer'ımı satmak zorunda kaldım arkadaşlar. Biraz toprağa avuçlamaya devam yani. İdare edin. İnşallah buradan bir şey bulurum da size gösteririm. Daha yeni bismillah geldim, açtım makinayı. Dediğim gibi biraz sıkıntılı bölgedeyim. İnşallah başıma bir iş gelmez. Güzel bir sinyalde görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Arkadaşlar ilk paramı buldum ama İslami be ya. İslami çıktı. Yani burada pontus satıyordu. Öyle demişlerdi bana. Bakayım yaklaşık bir şu yukarıda benim motorum orada başlamıştım. Aşağı doğru indim. İslami çıktı. Sinyal çok ama. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Bayağı bir sinyal var ama hep demir. Değersiz yani. Havada sıcak. Vallahi bilmiyorum. Buradan umudum vardı ya. Sabahtan beri bölgede yaşıyorum arkadaşlar. Yaklaşık şu anda benim eve 60 kilometre uzaklığa geldim. Ayrı bir ilçeye geldim yani.
Ama umduğum gibi de çıkmadı. Bakalım ne olacak. Belki de bu video yayınlanmayacak. 4-5 gösteriyor bakalım. Ah ah, garibanlığın gözü kör olsun, görüyor musunuz mu? Toprak avuçlamaya devam beyler. Ne oluyor lan? Ha, bunun içinde. Çok küçük bir kurşun. Eski kurşun arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Neyse. Bir dahaki net sinyalde görüşelim beyler. Aldığım ilk net sinyal bu arkadaşlar. Tabi şeyimiz yok, pointer'ımız, idare edin. Buraya bölmüşüz. He. Tamam, bu para da ne ki bu? Hiçbir şey belli olmuyor ki ya. Bunu neyle temizlersen temizle. Bundan bir halt çıkmaz arkadaşlar. İlk paramız, pardon ikinci paramız bitik çıktı. Ha, burada bir adam var. Amisos bu. Aynen. Amisos ama bitmiş arkadaşlar. Göstermeye bile değmez. Atalım cebe. Geç kalmışız. Derinlik de bayağı var ha. Geç kalmışız arkadaşlar parayı kurtarmaya. Keşke biraz daha erken gelseymişik. 10-15 sene önce. <laughs> Çürümüş para.
Pek sevmedim bu sinyali açıkçası ama bakacağım. Şurada para çıktı. Buradan ne olacağı belli olmaz tabi. Para dik gelir, yan gelir, yüzüktür belki. Netleşti. Ama benim hala umudum yok o sinyalden ha. Size baştan söyleyeyim. Şimdi bir daha bakacağım. Çünkü bayağı bir derin oldu bura. Bak ben biliyorum ya. Makina eksi değer verdi mi bakmayacaksın ona aslında. Neymiş bu makinenin kafasını karıştıran? Aa, bu çivi. Vay anasını be. Ama belli ediyor arkadaşlar. Dedim ben size sevmedim o sinyali diye. Para mara olduğu zaman şu rakamlar en fazla 10'sa 14 oluyor, 16 oluyor. Yani eksiye falan düşmüyor. Belli ediyor kendini. 60 kilometre yol geldim. İki tane ne oldu belli olmayan para bulduk. Millet de Muğla'da, Denizli'de, Çanakkale'de, Manisa'da ne paralar buluyor. Atık çok arkadaşlar. Demir atığı çok burada. Tarla olduğu için gübreyle beraber geliyor. Hayvan gübresiyle beraber. Ne yapsam bilmiyorum. Nereye gitsem onu da bilmiyorum şimdi. Aslında ormana çıkacaktım da tekim diye çıkamadım da. Sinyal çok arkadaşlar ama işe yarar sinyal yok.
Bir daha para bulursam, bu para da böyle bozuk çıkarsa burayı terk edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yine bölge değiştirdim. Çok sıkıntılı bir bölgedeyim. Cihazımın sesi kısık. Dolayısıyla benim de sesim kısık. Aşağıda yukarıda insanlar var. Burası gerçekten çok sıkıntılı bir yer. İnşallah başıma bir iş gelmeden buradan giderim. Şu anda daha bulduğumuz iki tane para. Buradan çok umudum var çünkü bura Bizans yaşantısı. Her tarafta tuğla kırıkları var arazide. Bu aldığım ilk sinyal, daha yeni geldim buraya. Umudum var buradan ama korkuyorum da arkadaşlar. Pis bir şey çıktı. Olduğu yerine geri atayım mı onu? Bir dahaki sinyalde görüşelim arkadaşlar. Konuşamıyorum. Şu yukarıda bir araba var. Burası sıkıntılı bir bölge. Aşağıda birileri var. Ben yandan geldim böyle araziden. Bakalım. Bahtımıza neyse o. Arkadaşlar bir sinyal daha aldım burada. Artılayayım. 30 gösteriyor. Demek ki çöpe aldığım yer orası. Bu aldığım sinyal de bura arkadaşlar. Bu tarladan umudum büyük çünkü görüyorsunuz. Hep tuğla. Kazdıkça da çıkıyor arkadaşlar. Sinyal pek derinden değildi ama yine bakmam lazım. Aynen buraya çıkartmışım. Pointer'ı satarsa böyle toprak avuşturmaya devam ederiz. Evet arkadaşlar, bir tane Bizans. Bizans parası. Şöyle hemen size fotoğrafını çekeyim. Temizlemeye uğraşamayacağım. Hemen çıkmam lazım buradan.
Şurada Bizans arkadaşlar. Temizlemeye fırsatım yok, kusura bakmayın. Konuşmaya da şeyim yok çünkü sağa sola dinlemem gerekiyor. Sanki çok kötü bir şey yapıyormuşuz gibi. Yaşadığımız duruma bakın arkadaşlar işte. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Kurşun ama ne olduğunu bilmiyorum. Aşağıdan traktör sesi geliyor. Arkadaşlar tarlada tuğla çok. Bakın her taraf tuğla. Yani eski bunlar. Şu yüzü komple böyle buranın tuğla. Yani güzel bir yaşantı var. Bizans parası da aldım bir üst tarlada. Yani şöyle bir kurşun çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum tabi. Size de göstermek istedim. Bunu da atalım cebe. Yüksek sesle konuşamıyorum. Aşağıda traktör sesi geliyor arkadaşlar. Burada şey çok. Muhbir çok arkadaşlar. O yüzden korkuyorum. Çünkü daha önce yakalandığım bir arazi burası. Bunu da size buradan söyleyeyim bari. Şu yukarılarda çok güzel paralar çıkıyor ama oraya giremiyorum. Yola yakın orası. Makinenin sesini de kapattım biraz. Kulaklık var ama ben takmıyorum. Sağa sola duyabilmem için. Şimdi şu ağaçtan bir traktör sesi geliyor. Ben en iyisi videoyu kapatayım arkadaşlar. Dikkatimi sağa sola vereyim. Güzel bir sinyal çıkarsa açacağım. Arkadaşlar bir para daha aldım. Bu da Bizans olması lazım. Ama kötü olmuş bu para. Vallahi beyler sabahtan beri geziyorum. Buldum. Şura. Buldum bura. Arkadaşlar en iyisi de şu. Gerisi çer çöp galiba. Neyse devam ediyoruz. Hava kararmasına daha var. İnşallah buralarda başımıza bir iş gelmez de devam edebiliriz yani. Ya çöp çok çıkıyor. Para arada bir çıkıyor. O yüzden videoyu başlatmıyorum. Para çıkınca tabi topraktan çıkmış olarak görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben yine bunu kapatayım. Ha, burada bir sinyal var arkadaşlar. Güzel bir sinyal. İnşallah çöp değildir. Bu sefer çıkartmadan açtım kamerayı. Hayda. Tüh. Bu ne ki ya? Bayağı da bir derinden çıktı ha. Sevinmiştim. Tüh. Neyse atalım yerine geri de. Zaten benden başka gelen olmaz buraya. Sevinmiştim vallahi beyler. Bir tane daha para buldum küçük. Bu da mı pislik acaba? Ha burada neyse arkadaşlar. Böyle sessiz sessiz konuşmak da pek hoşuma gitmiyor ama. Attım. Ha. Yok. Ha buraya atmışım bak parayı. Bu da değişik bir para. M. M mi yazıyor? Şöyle bir para arkadaşlar. Bir tane daha kurşun buldum abi de kocaman. Kocaman kurşun. Bunu oraya koyayım bari. Devam arkadaşlar. Hava kararına kadar devam burada. Ne kadar sollarsan zorla olmuyor işte arkadaşlar. Çıkmayınca çıkmıyor. Yaşantının göbeğine geldim böyle var ya. Güzel de bir yer. Kendimi makineye veremedim. Sürekli sürekli sağa solu dinliyorum. Sağa sola bakıyorum ama yine bulduk Allah'a şükür 2-3 tane para.
Bizans dönemine denk geldik bugün. Aslında burada Roma olması gerekiyordu ama dosyaya göre yanlış bilgi almışız. Bir sürü çer çöp topladım arkadaşlar, böyle yüzük parçaları, bronz parçalar. Ya para çıkıyor ama hassas gezemiyorum. Asıl para çıkan yer yola yakın. Öyle yapacağım. Aklında kalacağına elinde kalsın demişler. Bir bakalım bakalım neyin nesi. İyi bir şey olmadığı kesin de. Ha bu ne ki ya? Kurşunlara bu şekilde toprağın altında kırıyor bu eski kurşun da değil, yeni kurşun. Öyle yapayım. Şimdi hep bir başka sinyal vermeye başladı. Arkadaşlar bulduklarımı motosikletin yanına varınca göstereceğim. Bugün umudum vardı güzel bir şey bulacağıma dair ama <laughs> olmadı. İnşallah oraya gidene kadar bulurum bir şey. Bugün bayağı bir yer gezdim. Yaklaşık 100 kilometre yol yapmışımdır. Abartmıyorum arkadaşlar. 100 kilometre yol yapmışımdır gerçekten. 3 ayrı bölgeye gittim. İlk gittiğim yerde hiç para bulamadım. İkinci gittiğim yerde o videonun başındaki Amisos'ta bir tane mi iki tane de İslami buldum. Sonra buraya geldim. Burada birkaç tane Bizans buldum işte. Birkaç tane para buldum. Ha deyince olmuyor. Demek ki arkadaşlar zorlamayla da olmuyor. Sigaram bile bitti yani, düşünün arkadaşlar.
Sabahtan beri geziyorum ha. İnanmazsanız göstereyim. Bitti yani. Paket de atmıyorum işte, bunu tütün koyuyorum ben. Sarma sigara içiyoruz. Ama bugün kendime bir güzellik yapacağım, hazır alacağım ya. Paraya kıyacağım yani. Dur bakayım. Kapat şunu ya. Sabahtan beri bıt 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 bıt. Usandım vallahi billahi. He, şeyleri gösterecektim ben size. Bulduğum paraları. Resimlik para yok arkadaşlar. Buralar güzel bölgeler aslında. Burada traktörün biri çift sürerken çöküyor. Toplu mezara denk geliyor böyle şeye. Ne derler ona? Böyle mahzen girişi gibi. İçerisi komple kemik. Haberlere falan çıktıydı hatta. Bazılarını satırlar. İşte burası orası arkadaşlar. Tehlikeli yerdeyim. Ne bulduk? Bakalım ne bulduk? Bulaşık teli. Yavrum Bizans'ı görüyorsunuz mu be? Kocaman. Kocaman bir tane kurşun. Kurpu da var burada. Ne yapacaksak bunu? Şunlar bizim paralarımız. Bunları da şöyle şu tarafa atayım da. Bak bunun da gözü yerde arkadaş, düştü ya la. Ha, şaka maka epey de bir şey toplamışım ben ha. Vallahi karamsar olmaya gerek yok. Bir tane para. Dur şöyle alayım şunu başımdan. Bir tane küçük para. Ne olduğu belli değil. Büyük bir ihtimal Konstantin değil o. Çünkü burada hiç Konstantin çıkmıyor. Bir tane kurşun attım gitti. Bir tane bakır parça. O da kendisi intihar etti zaten. Dur lan, nereye diyorsun? Bu bakır parça arkadaşlar. Şurada şeyleri var bakın. Kabartmaları falan var. Bunu da attım gitti. Ondan sonra bir tane yüzük parçası. Yüzüğün yarısı yok. Yani yarısından fazlası yok gerçi. Bunu da attım gitti. Bir tane Bizans olması lazım. Temizlemedim daha onu. Bir tane daha Bizans. Bir tane Amisos. Bir tane daha Bizans. Vay yavrum vay, ben epey para bulmuşum lan bu. Bir tane İslami. Bir tane daha İslami. Bu ne? Bu da kurşun. Saat kaç acaba şu anda? Bir bakayım hele.
Saat 6'yı 20 geçiyor. 6'yı 20 geçiyor. Sabah 10'da çıktım işte araziye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane para arkadaşlar. 7 milyon yapmıyor ya bunlar. Ama eğlenceliydi. Ben zevk aldım. Biraz da tedirgindim ama fazla da zevk alamadık tabi. Allah'a şükür başımıza bir iş gelmeden makineyi toplayıp gideceğiz buradan. Bu da benim düldül. İyi lan bu var ya, dağ bayır gidiyor. Biraz masraf açtı bana ama pointer'ımı falan sattırdı namussuz. Ama işe yarıyor ya arkadaşlar. Tek tekçi adama birebir. Arazi bu şekilde. Şu anda benim evime burası 60 kilometre falan. Gideceğim. Buraların yaşantısı çok güzel. Ana merkezi bulamıyorum. Bir bulsam var ya, hepiniz doyacaksınız. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni yapan, yorum yazan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Abone olanlara zaten teşekkür ediyoruz. Telefon numaramdan arayıp hal hatırı soran arkadaşlarıma da buradan selamlar olsun. Birçok arkadaşım oldu. Çoğu arıyor. Cihaz satalım veyahut da satmayalım. Hoş bir ortam oldu. Yani her şey alışveriş değil, sohbet de gerekli. Sohbet etmek isteyen arkadaşlarım bir iki önceki videoda numaram var. Arayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın beyler.